Edirne İl Sağlık Müdürü Uzman Doktor Mustafa İshak Yıldırım ve Sağlık Hizmetleri Başkanı Doktor Ali Fatih Selvi koordinasyonunda kimyasal maddelerin etkileşimiyle yangın ve kimyasal, biyolojik, radyolojik, nükleer tehditler konulu fonksiyonel saha tatbikatı gerçekleştirildi.
88 20 112 merkez.
88 20 dinlemede.
88-20 vakanız Domurcalı Köyü Armosan Boru Sanayi AŞ Fabrikası içerisinde 17 işçi olduğu bilgisi alındı. Jandarma ve itfaiye ekiplerinin AFAD'ın bilgisi var. KBRN olayı olduğu bilgisi alındı. UMKE'ye de bilgi veriyoruz. İki ekip yollayacağız bilgimiz.
Tüm öğrencilerimizi Edirne Safir Koleji'nde eğitim görmeye davet ediyoruz.
Tatbikat senaryosu gereği Süloğlu Domurcalı Organize Sanayi Sitesi'nde bulunan bir sıcak çekme fabrikasında elektrik panosunda kaynaklanan yangında bahçede bulunan aracın tahliyesi esnasında araçta bulunan asit yüklü variller etrafa dağılmış, tahliye sırasında 3 çalışanın eksik olduğu tespit edilmiş. Arama ve kurtarma çalışmalarının ardından kayıp olan 3 yaralıya ulaşılarak ilk müdahalelerin ardından ilçe hastanelere sevki gerçekleştirildi.
Demişler burada.
Arkadaşlar hastayı içeriye almayın.